İyi günler arkadaşlar. E, Motul yağı aldım. beş otuz X-CLEAN EFE. Amazon'da bir satıcıdan aldım. Amazon'un kendisinden değil ama bir satıcısından aldım. Öze-, öncelikle de mesaj yazdım. Hani düzgün bir ürünün gönderilmesi, çok sahte varmış <laughs> falan diye mesaj da yazdım ama buna rağmen beni şüphelendirecek bir ürün geldi. Bu sefer bir de Motul internet sitesinden yetkili satıcısı var mı diye araştırdım. Var, buldum yakınlarda bir yerde. Bir de gittim yetkili satıcısını aldım. Arada tabii dört yüz lira bir fark var, onu da söyleyeyim. Ee, orijinal olarak düşündüğüm ve e, orijinal olarak aldığımız bu ve e, sahte olduğunu düşündüğüm bu. Bence sahte yani. Bunun iki şeyi yok yani. Çünkü e, aldığım yerde de söylüyorlar. E, biz diyor artık e, bu kapları komple parçalayıp öyle geri dönüşüme veriyoruz. Hani e, kaplarımızı bile topluyorlar diyor. Yani sahtekarlık artık bini bin etmiş yani. Şimdi ben size arada bulabildiğim farkları göstereyim. Yani bariz belli oluyor zaten de hani biraz da e, kendini dokunman gerekiyor. Şimdi öncelikle şu amblemlerden başlayalım. Etiketlerden. Yani düz sanki yazıcıyla e, bastırılmış bir amblem gibi. Ben buna fo-, detaylı fotoğrafını da koyacağım size. Burada biraz daha böyle e, şu çizgiler çok e, bariz belli. Hani böyle e, tek bir bütünlük yok yani şu çizgilerde. Tamam mı? E, daha net bir sarı var. Ondan sonra şu kırmızı daha kırmızı, bilginiz olsun. Burada biraz daha mat. Dikkatinizi çeker. Sonrasında kapaklarda ben e, biraz araştırdım. Kapaklarda da çok fark var dediler ama ben emin olun kapaklar birebir neredeyse aynısını yapmışlar. Hiç şey yok. Sadece e, şu orijinal, bakın ben bile karıştırmayayım diye işaret koydum. Renklere bakın. Yani bu biraz daha mat ve e, şöyle dokunduğu zaman bir kalite hissiyatı veriyor plastik. Yani bu biraz daha böyle düz. Ondan sonra şöyle şeyin yüzeyini incelediğiniz zaman şöyle bir bakın. Böyle tırtıklı. Bir de gelin aynı yerin orijinal yüzeyine bakalım. Böyle daha dümdüz yani. Şuraya bakın.
Şuraya bakın. Sonrasında e, şöyle çevirdim. Bu kare kodlara kesinlikle güvenmeyin. İkisi de aynı şeyi veriyor. İkisi de Mercedes'e bağlıyor sizi. Çünkü bunu Mercedes'te kullanıyorlarmış bu yağı. beş litrelik X-CLEAN EFE. Fiyatının da şeyi var. Ben arabanın fiyatı olduğu için fiyat aldım. Şimdi burada da e, şöyle söylüyorlar. E, anlaşılması için şu etiketleri varsa, mesela şu varsa orijinaldir diyorlar. Ya aynısını adam bunu yapmış zaten. Yani yapmış. Belki çok basit bir yazımlarda böyle şey var ama birebir neredeyse aynısı. Yani bunu kimse fark edemez. Bu ikisini yan yana getirince belki biraz farkı var. Daha net, daha parlak renklerden falan biraz belli oluyor. Mesela şuranın renk şeyine bakın. Bir de gelin şuranınkine bakın. Yani bir solukluk var. Şöyle çektiğim zaman daha çok net belli olur. <clears throat> Şimdi sahtesinde şöyle göstereyim. Ee, normalde şurada bir üretim, dolum tarihli var orijinalinde. Bakın. Bakın. Şöyle yatırayım. Tam beş litre şeyin altında. Adamlar gayet güzel yazmış yani. Ya sahteye getiriyorum. Ya hiçbir şey yok. Bir türlü üretim şeyini bulamadık yani. Şöyle silinmiş ufak tefek böyle bir şey yapmışlar. Tamam mı? Tam ortaya o da ben yani şeyin olduğu yerde değil. Görüyorsunuz. Ya okunmasın, işte şey yapılmasın, çok da anlaşılmasın diye. Biraz da böyle altına baktığımız zaman zaten bazı şeyler de belli oluyor. Şöyle bir baktığın zaman hangisi orijinallik hissiyatı verdiği zaten az çok belli oluyor yani. Şurası bir kere şurası daha derin, daha uzun, daha derin. Bakın bu sahte olan, tamam mı? Ondan sonra şunları biraz yani nereden baksanız bir milim falan, belki iki milim yukarıda şunlar kabartması yani o kadar belirgin bir kabartma var ki. Yaklaşayım. Bu bidonun dolum tarihi yani çok belirgin, o kadar belirgin ki. Burada ise zar zor bir şey yapmışlar. Ee, daha basit bir şekilde bunu oturmuşlar, oturtmuşlar. Çünkü orijinalinde bu daha kalın. Bakın. Bakın bu orijinali. Bu sahtesi. Daha ince. Şu bidonun dolum tarihine bakın. Nasıl anlayacağım ben bunu? Hadi bakalım. Ya bu kadar olmaz yani. Görüyor musunuz?
Sonra farklardan birisi şu simetriye bakın arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Şöyle geri itiyorum. Evet. Baktığınız zaman farkları göreceksiniz. Sol orijinal, sağ sahte. Görüyor musunuz? Bir düzgün bir şekilde zaten şurası da zaten çok düzgün bir şekilde gitmiyor. Burası biraz daha ince ve dümdüz bir şekilde dibe kadar gidiyor. Bakın. Şurada bırakmış bunlar. Haricinde açıkçası üzüldüm yani, insanları bu kadar dolandırmanın mantığı nedir yani? Hak yemek artık şey olmuş. Yani buradan kazandığın parayı çoluğuna çocuğuna yediriyorsun. Hiç iyi bir şey değil yani. Yapmayın arkadaşlar. Yapmayın. Ee, ilgilenen arkadaşlara duyurulur yani. Bu, bunu eğer internetten sipariş ediyorsanız bu şekilde herhalde gelenlerin çoğu sahte. Ee, ayırabilecekseniz bu şekilde ayırabilirsiniz. İnşallah ayırırsınız yani. Çok zor ama bilginiz olsun. İyi günler.